Bülent Ersoy, Banu Alkan ve Safiye Soyman. Üçü beraber dünyayı gezmeye başladılar. Programın adı da Dünya Güzelleri diye bir şey yapıyorlar. Ve şimdi Hindistan'a gittiler. Bülent Ersoy falan. Ve orada şunu yapmışlar. 40 bavulla gittiler şeye, Hindistan'a. Bülent Ersoy malum. Bavullar mavullar hepsini doldurmuşlar.
Tır olması lazım, bir tır.
<laughs> Tırla gitmesi lazım. Öyle kaldı. Orada böyle yerel küçük motorlar var, tuk tuk diye. Onu da Bülent Ersoy için özel yapmışlar.
Ya harika yapmışlar ama.
Süslü hali. <laughs> Değil mi?
Harika yapmışlar.
Bakın işte bu. Bir dakika dur.
Ay çok güzel ya.
Aynen. Bunu, bu tuk tuk Hindistan'ın böyle yerel aracı.
<giggles> Bayıldım.
Motosikletten yolcu taşıyorlar.
Bence bunu getirsin Türkiye'ye.
Vallahi bak Bülent Ersoy için bunu özel yapmışlar. Swarovski taşlar, etrafı Hint kumaşları falan. Böyle 20 bin dolar harcamışlar iddia ediliyor.
Şimdi artık bu para meselesinden nefret ediyorum artık ya.
Aynen bana da bir...
Ona 20 bin dolar, ona 100 bin dolar.
<laughs> Normal hali bu araçların.
Öf.
Bu aracı Bülent Ersoy için hop değiştirmişler. Taşlar, ipekler, onlar bunlar böyle bir ayda hazırlamışlar.
O zaman Safiye ile şey bunlarla gidecek. Bülent Hanım onunla mı gidecek? Gene kriz çıktı.
O lokomotif <laughs> bununla gidecek.
<chuckles>
Diğerleri
Ama şimdi onlara da ayıp ya.
bence onları da yapıyorlardı. Sonuçta bunu belki tek tek taşıyorlardır, şey yapıyorlardır falan filan. Nasıl buldunuz? Sever misiniz Bülent Hanım'ı?
Aa, sevmez miyim ya?
Değil mi?
Ha. Bir kere inanın Bülent Hanım'ı dinleyemiyorum hiç.
Niye?
Neden?
Beynim duruyor onu dinlerken. Stop yapıyor. Beynim stop yapıyor. Cenab-ı Allah'ım vermiş.
Vermiş, hakikaten vermiş.
Evet.
Vermiş.
Ses, yorum değil mi?
Of olamaz. Allah nazarlardan saklasın. Allah'ım bizlere bağışlasın.
Evet.
Nazarlardan saklasın.
Yani
Şimdi işte Hindistan'a gitti. Bakalım ne yapacak oralarda?
Şaşırmayın, Hindistan'dan bir tane bulur gelir.
<chuckles>
<laughs> Bak Hindistan.
<laughs>
o Hindistan'da ne yapacak bilmiyorum ama Hindistanlılar ne yapacak onu çok merak ediyorum gerçekten.
Bir tane bulur gelir diyor. Bir Hintliyi bulsun düşünsene.
Hayır, Hindistan bugüne kadar çok huzurlu bir ülkeydi biliyor musun? Bugüne kadar ama.
Aynen.
Şimdi bu üç bacımız oraya ne için gittiler?
<laughs>
Niye?
Televizyon programı yapmak için gittiler. Üçü beraber,
Birbirlerine şimdi kavga edecekler. Kavga ederler orada.
üç tanesi bir şey yapıyorlar. Nedir onun adı? Hindistan'da böyle ülkeleri gezecekler. Böyle bavulları falan filan topladılar.
Ama Banu Alkan, Safiye Soyman, Bülent Ersoy.
Şey yaptılar gitti.
Üçü. Bu üçlü sizce ne kadar gezebilir kavga etmeden bilemiyorum.
Bak bavullara falan bak. Bu da Safiye'nin bavulları.
İnanamıyorum bunlara. Bu kadar elbise nereden?
Size böyle bir teklif gelse yapar mıydınız?
Gider misiniz mesela? Ama tek telefon, eş meş nasıl olacak o işte?
Ben sana
Hindistan'a gidecekler, Tayland'a gidecekler, böyle dünyayı
Ben
Cengiz hepsini
gezecekler.
herifim yanımda olduktan
döver biliyorsun.
Vallahi.
sonra giderim her yere.
He?
Herifim yanımda olduktan sonra her yere, ölüme bile giderim.
Herifim yanında ol tabii bak. Tabii. Bak Burcu Esmersoy da şeyde, kadroda.
Aa, görüyor musun? Bak sen nüanslara kaçıyorsun. Hala Burcu Esmersoy diyorsun ya. Üf.
Evet.
Benim diyor herifim yanımda olduktan sonra diyor her yere giderim diyor.
Aynen aynen. Duydum. Her yere giderim.
Görüyor musun?
Evet.
İşte bu iş, bu ilişki böyle, bunu böyle yürüyor işte. Anladın mı?
Ama merak etme, Safiye'nin eşi Faik de orada.
Faik o kadar uzun durmaz orada.
Ha, durmaz ama o da gidiyor. Gidiyor. Ama siz olsanız kadroda gerçekten de dediğin doğru orada. Ya Hintlilerin de haddini bildirirdiniz.
Orada hepsini döver vallahi. <laughs>
Esas keşke beni de götürseydiler.
Değil mi işte onu diyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim, siz olsaydınız var ya olay olurmuş. Bak şu anda ama aklıma geldi yani gerçekten.
Değil mi?
Fire verirlerse, fire verirlerse
Çünkü vallahi bilmiyorum, ben olsaydım çok başka olurdu.
gerçekten. Çünkü burada bir natürellik, samimiyet falan da var ya ben sana burada süs falan da yok ya.
Çok başka olurdu, çok.
Tabii.
Anladın mı? Hep.
Bir tarafta natürellik var, <laughs> diğer tarafta süs ve şaşa var. Bülent Hanım siz falan güzel olurmuş yani.